Aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben onu her şeye rağmen seviyorum. Bana yaşatacağı acılara rağmen, benden nefret etmesine rağmen seviyorum onu. Önce Selim sonra ben diyorum. Sen önce ben diyorsun. Benim mutluluğum, benim huzurum diyorsun. Sonra Selim diyorsun.
Biricik söylemese geldiğinden haberim bile olmayacaktı.
Uyuyor deyince rahatsız etmek istemedim.
Dün gece gördüklerin nereden başlanır, nasıl açıklanır hiç bilmiyorum. Evet Serra, benim böyle bir hayatım var. Tek seferlik bir şeydi diyemem, yan çizemedim. Değişmek için çok çaba sarf ettim. Tam düzeldim dediğim anda yeniden başladı.
Ne yeniden başladı?
Öfke nöbetlerim.
Selim sen sadece kendine zarar veriyorsun. Kendine sinirleniyorsun, sonra kendi canını yakıyorsun. Ben nedenini gerçekten anlamıyorum.
Sevilmeyi hak etmediğimi düşündüğümdenmiş. Zamanında psikoloğum öyle söylemişti.
Peki ben mi tetikledim? Yani yeniden başlamasına benim sana yaşattıklarım mı sebep oldu? Eğer öyleyse dün akşam gördüklerim
Hayır. Sadece seninle alakalı değil. Babam, Burak, her şey üst üste geldi. Aslında onları da suçlamıyorum. Benim kendi içimdeki beklentilerim bu çukura düşmeme sebep oldu. Yani anlayacağın Serra, sen belki bana gösterebileceğin bütün ilgiyi gösterdin ama bana yetmedi. Burak'ın arkadaşlıktan anladığı buydu. Onu da suçlamıyorum. Babama gelecek olursak, onun zaten benden beklentisi bambaşka. Ben insanları olduğu gibi kabul etmediğim sürece gitgelleri sürekli yaşayacağım hayatımda.
seni sevdiğimi söylemediğim için mi?
Hiç, hiç bu konulara girmeyelim.
Ne yapalım? Vaz mı geçelim?
Selim konuşsana. Bizden vaz mı geçelim?
Ben üzerim seni.
Nereden biliyorsun beni üzeceğini? Belki ben seni üzeceğim.
Bizi bir süre ara versek ikimiz için de çok iyi olur.
Selim ben seni...
Şimdi değil. Biraz daha bekle bunu söylemeden, olur mu? Bak minibüs geldi. Bakıyorum da burada da besleyecek kedileri bulmuşsun.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Yeni işine alışabildin mi?
Yani alıştım sayılır, idare ediyorum işte.
Serra, bir şey sormak istiyorum. Dün gece Burak'ın sizin evde ne işi vardı?
Ben bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii.
Sen bizim evi mi gözetliyorsun?
Yok. Ben dün akşam Barbar'a uğradım. Onu bulamayınca sizin evin önünden geçtim. O ara gördüm.
He. Geçerken de Burak'ı gördün yani.
Burak bizim yan apartmana taşındı ya. Annem yemeğe çağırmış. Benim de sonradan haberim oldu.
Anladım.
Sen şimdi inşallah buna da sinirlenip bir şeyleri kırıp dökmezsin.
Yok yok, kırıp dökmem, merak etme. Görüşürüz.
Selim.
Gel. Bir gün sizin evin balkonunda böyle yan yana oturacağımızı, annenin beni gözlemleyeceğini falan hayal edemezdim.
Bizim balkon bağımlılık yapar yalnız.
Serra, bugün iyi ki öptün beni. Yoksa bu kadar yaşanan şeyden sonra ben asla cesaret edip sana yaklaşamazdım. Kendimden uzak tutmak için elimden gelen her şeyi yapardım.
Biricik sayesinde.
Biricik ne alaka? Anlamadım.
Hani Bebek'teki eve seni görmeye gelmiştim ya. İşte o zaman Biricik her şeye rağmen sana olan sevgisini o kadar güzel anlattı ki. Ben kendimden utandım. Yani neden sana olan sevgimi gösteremediğimi düşünüp durdum.
Peki bulabildin mi kendi içinde cevabı?
Buldum evet. Seni kaybetmekten korktuğum için geri çektim kendimi.
Sonra korkaklığı bırak bir tarafa. Git dibine kadar yaşa dedim.
Evet. Yaşayarak gördüm cesaretini.
Selim,
<clears throat> Burak da sürekli ayağının altında dolaşıp duruyor.
abartma istersen.
Yalan mı? Kıracağım bacaklarını, görecek günün sonunda. Tamam ya, öyle lafın gelişi söyledim. Barbar. Ne oldu oğlum öyle ya? İyi misin? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Otoparktasın demek. Ben de mahalledeyim, Serralardayım. Olur. Olur tamam, uğrarız yanınıza. Ben Pire'ye söylemiştim Barbar geldiğinde beni arasın diye. O da otoparkı geçmiş aramış. Bizi yemeğe davet ediyorlar. Ne yapalım, gidelim mi beraber? Hem olanları falan öğreniriz.
Olur, ben anneme haber vereyim.
Selim kardeş, sende de ne üvey ana varmış ya. Ulan laneti döndü dolaştı bizi de buldu iyi mi?
Asena bu Barbar. Hayatına girmeye görsün. Aslında ben tanıdık bir iki kişiyi arayacaktım da bu olanların ucu bizim aileye dokunduğundan aramak istemedim.
Sağ ol kardeş, eksik olma eyvallah.
Yalnız Selim, senin üvey annen de böyle çok kötü bir tip değil mi?
Hayırdır Nazlım? Bugün mallarını taşıdığımız yetmedi, sen daha o Hasan'a yanaşmaya mı çalışıyorsun?
Yerinde olsam uzak dururdum Nazlım.
Yalnız defile için 2 günlüğüne yardıma gidiyorum. Hepsi o.
Yani şu çalınan parayla sizin bir ilginizin olmadığı kesinleşti. Parayı çalan adam hapse atıldı. Doğru anladım değil mi?
Ha öyle bir şey işte kardeş.
Güzel.
Yalnız siz de çok yakışıyorsunuz ya, değil mi?
Okulda SerSel diyorlarmış bize.
İyi diyorlarmış.
Yalnız kardeş o eli bir indirelim ya. Bizim mahallemizin kızına güzel davranalım. Yani biliyorsun beni böyle bir kaşıntı basıyor sonra. Ya ne yapalım ya, biz sizi sözleyelim mi ha? Nişan falan mı taksak size, ne yapsak? Hem Nilgün ablaya da ayıp oluyor yani.
Abartmayalım.
Olur. Ne olur. Neden olmasın?
Hadi kardeş, inşallah darısı böyle düğün yemeğinize.
Selim, yanına gelmeseydim Burak'ı vuracak mıydın?
Bilmiyorum Serra.
Neyi bilmiyorsun?
Burak'ı nereye konumlandırmam gerektiğini bilmiyorum. Yani kaç senelik arkadaşlığımızı yakıp yıkmalı mıyım? Yoksa ona bir şans daha mı vermeliyim bilmiyorum.
Kendine biraz zaman tanısan. Yani kendini bu kadar hırpalamasan.
Ben en yakın arkadaşımı, kardeşim dediğim adamı kaybettim Serra. Hayatta güvendiğim 2-3 kişiden biriydi Burak. Ne yaptı? Arkamdan iş çevirdi beyefendi.
Ya biliyorum. Her aklıma geldiğinde o kadar kızıyorum ki ona.
O kadar kızıyorsun ona ama hala o yumruğu çakıp çakmayacağımı soruyorsun.
Selim. Ya Selim. Ya Selim bir saniye. Sakin. Ya sana diyorum. Ya tamam. Haklısın ama
Ama ne?
ben bambaşka bir şeyi merak ediyorum.
Sinirlendiğimde kendimi kaybedip sağa sola yumruk atıp atmayacağımı merak ediyorsan eğer merak etme. Benim sıkıntım kendimle kimseye zarar vermem.
Keşke kendine de zarar vermesen.
Senin de desteğinle onun da üstesinden geleceğim.
Benim desteğimle değil. Yani ben tabii ki de senin yanında olacağım ama sen yapabileceğine inandığın ve değişmek istediğin için başaracaksın.